Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel sıralı bir fıstık oyası çıkardım arkadaşlar. Sıralı olduğu için de sadece üstte tek renk kullandım arkadaşlar. Yazmam Reyyan'ın sezon ürünü yazmalarından arkadaşlar.
Reyyan marka.
Dibinde yine kendi zemin rengini kullandım arkadaşlar. Bu Leylak markanın siyah renkli ipi. Bu da pembe ipimde Altın Başak 465 numara arkadaşlar. Ve 21 numara tığla da modelimi yapacağım arkadaşlar. Hep söylüyorum ama oyaları yaparken üstte oyalarda 21 numara tığ kullanıyorum. Ama tığlamada 22 numara tığla tığlama yapıyorum arkadaşlar. Hemen size alt zeminle yapım aşamasını anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Yine size sıfırdan başlıyormuşsunuz gibi anlatıyorum arkadaşlar. İpimi tığ battısına sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum burada. Sabitledikten sonra bir tane çok büyük olmayacak şekilde örümcek yaptım arkadaşlar. Burada yine 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet zincir çektim. Oyamı döndürdüm. En dipteki zincirin içine, ilk zincirin içine bu 6 zinciri sabitleyip kendime küçük bir yuva yaptım arkadaşlar. Burada 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 zincir çekip oyamı düz yüzüne döndüm arkadaşlar. Bu 6 zincirli için yuvanın içine sık iğnesiyle 5 zincirimi sabitledim. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Yine yuvanın içine sık iğnesiyle sabitledim. Şöyle iki tane minik pıtırcık yaptım arkadaşlar. Burada 5 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. 2 kere doluyorum tığımın üstüne. Yine girdim yuvanın içine. 2, 2 ve 2 çıktım. Şöyle bir tane dal oluşturdum arkadaşlar. Tepesine 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Oluşturduğum araya sabitledim. Buradan da aşağıya 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğnesiyle de bu trabzandan aşağıya indim arkadaşlar. Altıncıyı da yuvanın içinde sabitliyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Yuvanın içine sık iğnesiyle sabitledim 5 zincirimi. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir yine yuvanın içine sık iğnesiyle sabitledim. Yani şu şekilde. Burada bir tane yine örümcek çekiyorum. Çok büyük olmayacak bir şekilde. Bu biraz büyük geldi gözüme. Bir tane örümceğimi çektim arkadaşlar. Aşağıda tığ battısında 1, 2, 3 ve 4. 4 tane tığ battısı boşluk bırakıp 5.'nin içine sık iğnesiyle sabitledim oluşturduğum dalımı. Şu şekilde. Bir tane daha yapıyorum. Araya bir tane zincir çektim arkadaşlar. Yine bir örümcek çekiyorum. Üzerine 6 tane zincir. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle çevirdim örümceğimi tersine. İlk zincirin içine sık iğnesiyle bu 6 zinciri sabitleyip bir tane minik bir yuva oluşturdum. 5 zincir, 2, 3, 4, 5. Tekrardan şöyle düz yüzüne döndüm arkadaşlar. 5 zincirimi oluşan yuvaya sık iğnesiyle sabitledim. 5 zincir yuvanın içine sık iğnesiyle sabitledim. Burada 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. 2 kere doladım. Girdim yine yuvaya. 2, 2 ve 2 çıktım. Yine şöyle bir trabzan oluşturdum arkadaşlar. Tepesine 5 zincir, 3, 4 ve 5 oluşan o araya sabitledim. Yine bu dal trabzandan aşağıya da 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnesiyle de trabzandan aşağıya indim. Altıncıyı da yine yuvanın içinde sabitledim dalı arkadaşlar. Ve yine kenarına 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir yuvaya sık iğnesiyle sabitledim. 5 zincir yuvaya sık iğnesiyle sabitledim. Şu şekilde. Yine bir tane örümcek çekiyorum.
Aşağıda 1, 2, 3 ve 4. 4 tane tığ battısı boşluk bırakıp 5.'nin içine oluşturduğum dalı sabitliyorum. Bir zincir çekip ipi koparacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size alt zemini. Alt zemini hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Tığıma sabitledim arkadaşlar. Şimdi oyanın düz yüzünden devam edeceğim arkadaşlar. Oyanın düz yüzünden devam ediyorum. Şu kenarda iki tane dal vardı. Hemen en üstteki dalın, yani ikinci oluşturduğumuz 5 zincirli dalın içine sık iğnesiyle ipimi sabitledim. Burada 5 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, hatta 6 zincir çekeceğim. Şu tepeye 5 zincirin içine sık iğnesiyle sabitliyorum 6 zincirimi arkadaşlar. Şu şekilde. Burada 8 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincir çektim. Fıstık oluşturuyorum. 1. Girdim tığımla ilmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim, uzattım. 2. Girdim zincirin altına, ilmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim, uzattım. Girdim zincirimin altına, ilmeğimi tığımın üstüne alıp dibinde şu şekilde zincir çekip uzattım. Zincirin altına giriyorum, ilmeğimi alıp dibinde zincir çekip uzatıyorum. Girdim zincirin altına, ilmeğimi aldım tığımla, dibinde zincir çekip uzattım. Girdim, ilmeği aldım, dibinde zincir çektim, uzattım. Girdim zincirin altına, tığla ilmeği aldım. Şöyle dibinde zincir çektim, uzattım. Girdim zincirin altına, tığımla ilmeğimi aldım, dibinde zincir çekip uzattım. Girdim zincirin altına, ilmeğimi aldım, dibinde zincir çektim, uzattım. Girdim zincirin altına, ilmeğimi aldım tığıma, şöyle dibinde zincir çekip uzattım. Girdim, ilmeğimi aldım, dibinde zincir çektim, uzattım. 12 olmuş arkadaşlar. 13, 14, 15 ve 16.
Şu şekilde 16 tane ilmek topladım tığımın üstüne arkadaşlar. Şimdi bu ilmeklerin içinden ipimi alıyorum tığımın üstüne. Tek seferde ilmeklerin içinden geçtim arkadaşlar. Sıkı bir şekilde toparlayıp 5 zincirin içine sık iğnesiyle sabitledim ilk fıstığımı. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincir çektim. Tekrardan fıstık topluyorum arkadaşlar. Bu birinci ilmeğim. Girdim zincirin altına, ilmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim, uzattım. 2. Girdim, ilmeği aldım. Dibinde zincir çektim, uzattım. 3. Girdim, ilmeği aldım. Dibinde zincir çektim, uzattım. 4. Girdim zincirin altına, ilmeği aldım. Dibinde zincir çektim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 tane yine tığımın üstüne yine 16 tane ilmek topladım arkadaşlar. Ve ipimi tığıma alıyorum. Hepsinin içinden tek seferde geçtim. Şöyle iyice bir sıkılayıp yine 5 zincirli yuvaya sabitledim fıstığımı. Sıkıca. Şöyle iki tane fıstık yaptım arkadaşlar. Burada 6 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet zincir çekip yine şöyle dal var ya, daldan aşağıya yine buradaki pıtırcık var. İkinci pıtırcık. Onun içine 6 zincirimi sabitledim. Yani şu şekilde. Burada minicik bir örümcek. Bir yandaki dala geçiş yapacağım arkadaşlar bu örümcekle. Şimdi örümceğimi çektim. Şu ilki değil, ikinci dalın içine 5 zincirin içine sık iğnesiyle sabitledim.
Burada yine 6 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincir çekip yine şu tepedeki 5 zincirin içine sık iğnesiyle 6 zincirimi sabitledim. Yine 8 zincir, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Fıstık topluyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Yine 16 tane tığımın üstüne ilmek topladım. İpimi aldım tığıma, hepsinin içinden tek seferde geçip şöyle sıkıladım arkadaşlar. Sık iğnesiyle sıkıca 5 zincirin içine sabitledim. Yine 8 zincir ve 8. Tekrardan fıstık ilmek topluyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Yine 16 tane ilmek topladım arkadaşlar. İlmeğimi aldım tığıma, hepsinin içinden tek seferde geçip tekrar sıkıladım şu şekilde. Ve hemen yine 5 zincirin içine sık iğnesiyle sabitledim. 2 fıstığımı da yine yaptım arkadaşlar. 6 zincir, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincir çekip yine daldan aşağıya hemen şuradaki pıtırcığın içine 6 zincirimi sabitledim arkadaşlar. Ve yine minicik buradaki aradaki örümcekleri minik tutun. Minicik bir örümcek çekip hemen bir sonraki dalın içine, şu ilki değil ikincisi, sık iğnesiyle sabitliyorum. Üst zeminde hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bir zincir çekip ben burada modeli sonlandırıyorum. Modelimin yapım aşaması bu şekildeydi arkadaşlar. Akşam modeli çıkardım, ütüyü bastım. Bu şekilde çok tatlı oldu arkadaşlar. Ben akşam birazcık sık gitmişim yine arkadaşlar. Ama size anlattığımda ben akşam 3 tığ battısı bırakmışım. Size 4'er tane olarak anlattım. Çünkü ütülediğimde bana biraz sık geldi. Ama çok tatlı bir sıralı oya oldu arkadaşlar. Şöyle kamerayı bir netleyeyim.
Tek renk yazmalarınızda da yapabilirsiniz ve içerisinde desenli yazmalarda da içerisinde yoğun renk bulunan rengi kullanarak çok tatlı bir model olur arkadaşlar. Modelimi çıkaracak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.